Merhaba arkadaşlar. Ee, Savaş Cebeci ile ilgili aşağılamalarınız ve karalamalarınız bittiyse eğer ee, sevenleri tarafından sorulan soruya cevap vermek istiyorum. Evet doğru. Savaş abi e, yurt dışında ve sağlığı gayet iyi. Bu bir, bir problemi yok. O akşam bir problemi yoktu. Sadece kaşı yarıldı. Kanlı canlı bir adam. E, o kadar kanın çıkması gayet doğal. E, maalesef e, kötü bir olay oldu. Olmasa çok iyiydi ama oldu. Yapacak bir şey yok. İki taraf için de üzücü bir olay. Ee, Savaş abi dediğim gibi gayet iyi arkadaşlar. Merak etmeyin. İlk son atmış olduğu real videosunda da söylediği gibi tatile gidecekti. Olay sabahının ertesi günü tatile gitti ve şu anda tatilde. Ee, bu ülkede onun videolarını izleyip e, hayatına, iş hayatına ve sporuna ve spora başlayan e, onlarca insan, yüzlerce insan tanıyorum ben. O yüzden böyle saçma sapan şeylerle ne Savaş abinin e, tahtını sallayabilirsiniz, ne Savaş abinin bilgisini sorgulayabilirsiniz, ne de kendisini böyle üzebilirsiniz. E, boşuna uğraşmayın. Savaş abinin sevenleri asıl şimdi meydana çıkıyor. Savaş abinin sevdiği insanlar asıl şimdi meydana çıkıyor. Çünkü fırtına olduğu zaman gemiyi ilk önce fareler terk eder. Kimlerin fare, kimlerin aslan olduğu çok aşikar. Kendinize iyi bakın.